Merhaba arkadaşlar, Perşembe gününün bülteniyle karşınızdayım. Çok fazla sayıda karşılaşma yok ama yine de fena karşılaşmalar olmadığını söyleyebilirim sizlere. Şu an itibariyle Almanya Ligi'nde maçlarımız oynanıyor. Yani ben kuponumuzun tutacağını düşünüyordum gerçekten. Ama işler biraz sakata sardı. Freiburg karşılaşmasından yatacağız gibi geliyor. 1.5 gol üstü demiştik arkadaşlar. Yani öyle olursa çok üzülürüm. Mönchengladbach Frankfurt karşılaşmasını 2.5 gol üstü dedik. Ve 2.5 gol üstü şeklinde bitti. Eintracht Frankfurt kazanmayı başardı. Deplasmanda 3-2 yendi Mönchengladbach'ı. Ve Leverkusen Hoffenheim karşılaşmasına karşılıklı gol var dedik. Union Berlin Freiburg karşılaşmasına da 1.5 gol üstü dedik arkadaşlar. Yani gerçekten biraz şansımız olsa ilk yarıdan olabilirdi arkadaşlar. İki tane kaçan net pozisyon var. Freiburg'un da bir tane direkten dönen topu var. Yani inşallah ikinci yarıda olur goller diye ümit ediyorum. Borussia Dortmund ilk yarı 1 demiştik. O şekilde sonuçlandı. Keşke Borussia Dortmund'a girseymişiz. Neyse, yapacak bir şey yok. Önümüze bakalım arkadaşlar. Şimdi gelelim yarının karşılaşmalarına. Arkadaşlar ilk karşılaşmam Ümraniye Bursaspor karşılaşması olacak. Ümraniye'nin savunması iyi değil arkadaşlar. Şimdi sizlere bunu bir göstereceğim. Ümraniye'nin oynamış olduğu karşılaşmayı. Ümraniye Keçiören Gücü'yle oynamıştı. Ankara'daydı karşılaşma ve hatta bu maçta da Ümraniye beni yatırmıştı arkadaşlar. 0-2 çifte şans demişti. Keçiören Gücü maçı kazandı. 3-2 yenmeyi başardı. Bir tane oyuncu arkadaşlar. Sadece bir tane oyuncu Eze. Ümraniye'yi paramparça etti. 3 golü de Eze attı. Ve Eze'yi durduramadılar arkadaşlar. Onun dışında Ümraniye kimlerden ne goller yedi onlara bakalım. Arnavutköy'den 2 tane gol yedi. Onun öncesinde de tabii bir Ankara Gücü'nden 3 gol yemişliği var. Bolu'dan 2 tane gol yedi ve Balıkesir'den gol yedi arkadaşlar. Oynamış olduğu son 4-6 karşılaşmanın 6'sı da 2.5 gol üstü şeklinde sona erdi. Bursaspor'a ise baktığımızda arkadaşlar oynamış olduğu son 6 karşılaşmaya Manisa'ya gol attı. Denizli'ye deplasmanda 3 gol attı. Kırşehir'e gol attı. Gençler Birliği'ne atamadı. Onun dışındaki maçların hepsinde gol buldu. Ben yarın Bursa'nın da gol bulacağını düşünüyorum. Ümraniye gördüğünüz gibi ikinci sırada 30 puanla. Bence hak etmiyor arkadaşlar. 30 puanla olmayı ve ikinci sırada olmayı hak etmiyor. Nasıl buralara kadar geldi? Hayretler içerisindeyim. Oynamış olduğu futbol öyle ağam şahım bir futbol değil. İnanın ki Ankara Gücü, Samsunspor çok daha iyi ekipler. Ama daha alt sıralardalar. Ümraniye ise kötü futboluyla buralarda.
Yarın ben Bursa'nın da gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve maçın 2.5 gol üstü şeklinde sona ereceğini düşünüyorum. 2.5 gol üstünün oranına bir bakalım şöyle. Arkadaşlar 2.5 gol üstünün oranı 1.56. Gayet de güzel bir orana sahip. Diğer karşılaşmam Adanaspor İstanbulspor. Arkadaşlar yarın 13.30'da başlayacak bu karşılaşma. Bu karşılaşmayı yani kaçıranlar olacaktır illaki. Adanaspor İstanbulspor karşılaşması. Adana arkadaşlar maçlara ilk önce yenilmemek için çıkıyor. Maçları kısır bitiyor gerçekten. Öyle bir takım. Puan durumuna baktığımızda Adana 16 maçta 17 gol attı. 19 gol yedi. İstanbulspor maçları keyifli geçiyor. Genelde karşılıklı golleri sahne oluyor arkadaşlar. 25 atıp 22 yediler. Sakat cezalı gösteriyor mu? Göstermiyor arkadaşlar. Şimdi son maçlara şöyle bir bakalım. Adanaspor'un oynamış olduğu maçlara. Bolu'yla 0-0, Tuzla'yla 1-1 berabere kaldı. Kocaeli'ni 2-1 kaybetti. Samsun maçı bile 1-0 bitti. Özellikle deplasmanda oynadığı maçlara dikkat edin arkadaşlar Adana'nın. Yani genelde kısır bitiyor. Kendi evindeki maçlar da öyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Ne zaman en son bir maçı 3.5 gol üstü olmuş? Bandırmayla arkadaşlar. Bandırmayla. Yani kaç hafta olmuş? 2, 4, 6, 8, 10 haftadır. Bu takımın maçlarında bir kere 1, iki kere yani 10 maçın 3'ü 2.5 gol üstü bitmiş. 7'si 2.5 gol altı şeklinde bitmiş. İstanbul karşılaşmaları keyiflidir. İstanbul'un maçları yüksek skorlu biter. Ama ben Adana'dan dolayı arkadaşlar çok fazla golün çıkacağını düşünmüyorum bu karşılaşmada. Adana savunmaya önem verecektir yine. Kompakt bir ekip arkadaşlar. Rakibin ne oynadığından daha çok kendi oyunlarına önem veriyorlar. Ve ben bu karşılaşmada da yine çok fazla goller seyredeceğimizi düşünmüyorum. Hemen bakalım. Adana İstanbulspor karşılaşması. Benim tercihim arkadaşlar 3.5 gol altı. Yani risk almak isteyenler 2.5 gol altı da oynayabilir. 3.5 gol altının oranı 1.26. Ve iki karşılaşmanın oranı 1.97 yapıyor. Ümraniye Bursaspor karşılaşması 2.5 gol üstü şeklinde 1.56 orana sahip. Adanaspor İstanbulspor karşılaşması 3.5 gol altı şeklinde arkadaşlar. Tercihlerim bu yönde. Şimdi diğer karşılaşmaları yorumlayayım. Bu arada Ümraniye karşılaşması erken başladığı için hani onun yerine hangi maçı koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben arkadaşlar açıkçası Liverpool Newcastle karşılaşmasını düşünürdüm. Liverpool ilk yarıdan 1 veya handikap 1 şeklinde değerlendirme yapabilirsiniz. Handikap 1'in oranı 1.27. Yani bana göre çok düşük. Bunu oynamak yerine arkadaşlar ilk yarı Evet, bakalım birinci yarı sonucu 1. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani Liverpool'un kadrosu güçlü ve Newcastle'da da sorunlar devam ediyor. Şöyle bir bakalım. Son maçlara da puan durumuna da şöyle bir bakalım. Yani Liverpool muhakkak kazanmak zorunda arkadaşlar. Manchester City ile aralarındaki puan farkı 4. Yani ben ilk yarıdan işi bitireceklerini düşünüyorum. 34 tane gol yiyen bir Newcastle var. Yani ben bu karşılaşmada muhakkak ilk yarı birin çıkacağını düşünüyorum. Ha şeyi kaçıracaksanız, Ümraniye maçını, Bursaspor Ümraniye karşılaşmasını kaçıracaksanız buna ilk yarı bir şeklinde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ilk yarı bir muhakkak gelecektir. Diğer tarafta Chelsea Everton karşılaşması. Everton'da da aynı şekilde problemler devam ediyor arkadaşlar. Şöyle son maçlarını da göstereyim sizlere. Sadece burada bir Arsenal galibiyeti var. Onu da nasıl kazandılar hayretler içerisindeyim gerçekten. Crystal Palace'a kaybettiler. Liverpool'a kaybettiler. Brentford'a kaybettiler. Manchester City'ye kaybettiler. 3 tane yediler. Şimdi arkadaşlar son 4, 5, 6 karşılaşmaya bakarsak 6 karşılaşmada yalnızca bir galibiyet alabildiler. Ve maçların çoğunu farklı kaybettiler. Hep handikaplı kaybettiler arkadaşlar. Manchester City'ye. Ondan sonra Liverpool'a ve Crystal Palace'a arkadaşlar. Yani ben açıkçası yarın Chelsea'nin bu maçta bakalım handikapına bakalım kaçmış. 1.13 ilk yarısına bakalım. İlk yarı olmasa da arkadaşlar Chelsea ikinci yarıda muhakkak farkı açacaktır diye düşünüyorum. Lukaku da yavaş yavaş forma giriyor. Sakatlıktan çıktı. Ben handikap 1 diyeceğim bu karşılaşmaya. Nerede arkadaşlar? Evet. 1.56 orana sahip. Yani kuponumda yok. Değerlendirmek isteyenler dediğim gibi arkadaşlar içerisinden seçip oynasın. Ümraniye Bursaspor karşılaşması yerine bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Diğer karşılaşma Genk Charleroi karşılaşması. Belçika Ligi arkadaşlar. Genk de Charleroi'de Charleroi bir ara çok dengeli bir ekipti. Golü atıp zor gol yiyen bir ekipti. Ama bu sene o kimliğinden ayrılmış arkadaşlar. Genk de aynı şekilde güzel maçlara sahne oluyor ve çok fazla goller seyrettiriyor bize. Son iki karşılaşması 1-0 bitti ama onun dışındaki karşılaşmaları genelde gollü geçiyor. Charleroi de aynı şekilde arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada bizlere yani gollerini seyredeceğiz diye düşünüyorum ve karşılıklı gol var olur diye düşünüyorum. 1-1 gibi falan biter diye düşünüyorum bu karşılaşma. Bakalım karşılıklı gollerin oranı kaçmış. 2.5 gol üstünün oranı da 1.39 arkadaşlar.
Evet. Karşılıklı gol varın oranı da 1.38. Benim tercihim karşılıklı gol vardan yana olur. Hani kuponumun haricinde ben bunu kupon olarak vermiyorum arkadaşlar. Bunlar da ayrıyeten tahminlerim. Liverpool Newcastle birinci yarı sonucu 1 şeklinde olabilecek bir karşılaşma. Chelsea Everton handikap 1 şeklinde. Genk Charleroi de karşılıklı gol var şeklinde bitebilecek karşılaşmalar. İçerisinden seçip oynayabilirsiniz. Mislinizi az tutun arkadaşlar. Yarın az sayıda karşılaşma var. Yatmaktansa az oynamak daha iyidir. Ben kuponumuzun yine tutacağını düşünüyorum. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.